Vileda başlığımız nasıl temizlenir, nasıl beyazlar, onun yöntemini göstereceğim arkadaşlar size. Çamaşır tozumuz var. Sonra sodamız var arkadaşlar. Sonra da sıcak suyumuz var. Şimdi viledamızı viledanın içine koyuyoruz. Daha sonra tozunu döküyoruz. Çamaşır tozunu. Daha sonra sodasını döküyoruz çamaşır. Daha sonra sıcak suyumuzu alıyoruz ve döküyoruz. Kaynamış su olacak arkadaşlar. Ben kaynattım. Daha sonra viledamızı böyle temizliyoruz. Biraz bekledikten sonra çamaşır suyumuzu dökelim. Az bir şey. Daha da parlak olması için. Onun için döktüm. Evet arkadaşlar, yarım saat bekleteceğim ben. Siz bir gün bekleseniz daha güzel olur. Ben videomu bir gün bekletemeyeceğim için yarım saat bekletiyorum. Size sonucunu göstereceğim. Yarım saat bekleyeyim. Yarım saat bekledim. Daha sonra sıkıyorum viledamı. Daha sonra sonucum mükemmel. Size de tavsiye ederim. Bence uygulayın. Güzel bir temiz viledamız oluyor.